Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelim var. Lale iğne oyası. Renklerim bunlar. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Alt kısmı yeşil iplikle yapıyorum. Buraya biraz büyük zürafa yapıyorum. İçine batarak başa dönüyorum. Tekrar zürafanın içine batarak buraya böyle büyük bir yaprak yapıyorum. Yanına küçük bir yaprak yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buraya dörtlü yaprak yapacağım. Yanına tekrar büyük bir yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Yanına yine büyük bir zürafa yapıyorum. Buradaki yaprağın içine batıyorum. Buradaki ipin boyunu ayarlayarak tekrar yaprağın içine batarak içine küçük bir yaprak yapıyorum.
İpi uzatarak zürafanın içine batıyorum. Böyle yaprak oluşturarak. Buranın içine de dörtlü yaprak yapıyorum. Tekrar zürafanın içine batarak buraya büyük bir yaprak yapıyorum. Aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Yanına üç tane zürafa yapıyorum. Buraya da biraz daha büyük bir zürafa yapıyorum. İçine batarak başa düğüm attım. Tekrar buradaki yaprağın içine batıyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. İpi uzatarak zürafanın içine battım. Bu şekilde. Buranın içine de yaprak yapıyorum. Yanına büyük bir yaprak yapıyorum.
Bu şekilde alt kısmını yaparak devam ettiriyorum. Alt kısmını yaptım. Şimdi sarı renk iplikle bu ortaya koydum. Yaprağın içine batıyorum. Buranın içine üç tane gözleme yapıyorum. İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Ortadaki gözlemenin içine batıyorum. Buraya bu şekilde zürafa yaparak tekrar aynı yere batıyorum. Buraya yine aşağıdaki gibi küçük gözleme yaparak şimdi diğer gözlemenin içine batıyorum. Buraya da karşıdaki gibi böyle zürafa yaparak tekrar ipi başa düğümlüyorum. Ortadaki gözlemenin içine batıyorum. Burada aşağıdakinden biraz daha büyük zürafa yaparak tekrar gözlemenin içine batarak buraya aynı şekilde gözleme yapıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Karşıdakinin büyüklüğünde buraya da zürafa yaparak tekrar ipimi başa dönüyorum.
Ortadaki gözlemenin içine batıyorum. Buraya da biraz daha büyük bir zürafa yaparak yukarı çıktıkça yandaki zürafaları büyütüyorum. Buraya da yine bir gözleme yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Yine baştaki gibi buradaki kadar buraya zürafa yaparak tekrar başa dönüyorum. Son kez buraya bu büyüklükte bir boşluk bıraktım. Gözlemenin içine batarak bu üst tarafa biraz daha büyük bir gözleme yapıyorum. Yanına buradaki gibi yine ara bırakıyorum bu şekilde. Diğer tarafı çeviriyorum. Boşluğun içine batıyorum. Buranın içine üç tane yaprak yapıyorum. Ortadaki gözlemenin içine batıyorum. Biraz ipimden ara bırakarak buranın içine de üç tane yaprak yapıyorum.
Şimdi yandaki boşluğun içine batıyorum. Burada da ipimden biraz bıraktım. Buranın içine de üç tane yaprak yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum. Beyaz ip alıyorum. Buradaki yaprağın içine batıyorum. Şimdi baştaki gözlemenin içine batıyorum. Diğer boşluklarında içine batıyorum. Bu şekilde. Buradaki boşluğun içine de batıyorum. Şimdi baştaki yaprağın içine batıyorum ipi uzatarak. Diğer iki yaprağın da içine batıyorum. Biraz ipliğimden ara bırakarak. Şimdi aşağıya burada bıraktığım ipliğin içine batıyorum.
Tekrar yukarıya yaprağın içine batıyorum. Diğer yaprakların da üzerine geçiyorum. Burada da aşağıya boşluğun içine batıyorum. Tekrar yukarıya yaprağın içine batıyorum. Diğer yaprakların da üzerine batarak devam ediyorum. Bu ipliği de altına alarak aşağıya boşluğun içine batıyorum. Bu fazlalık ipliği burada kesiyorum. Diğer boşlukların da içine batarak aşağıya kadar devam ediyorum. Son olarak yaprağın içine batarak ipliğimi burada kesiyorum. Laleyi tamamladım. Şimdi buradaki arada kalan yaprağın içine batıyorum. Buranın içine dört tane yaprak yapıyorum.
Buradaki yaprakların üzerini de yaptığımız renklere göre dolduruyoruz. Modelim bu şekilde. Böyle yandaki yaprakları da sarı ve beyaz renklerle yaptım. Çok güzel oldu. Daha önceden yazmaya da yapmıştım bu modelden. Mor ve pembe renklerle. Bu renklerle de çok güzel oldu bu model. Çok gösterişli, güzel bir model. Yazmam da böyle. Güllü pembe bir yazma. Çok güzel, gösterişli bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.